Devletin bütün memurlarına, bütün emekçilerine, devlette çalışan kamudaki işçilere, emekçilere, memurlara kocaman bir alkış. Dünyanın en acıklı şarkısını söyleyen on altı milyonluk emekliler korosuna bir alkış. Emekliler AK Parti gelmeden önce bir buçuk asgari ücret alıyorlardı. Asgari ücret çok düşük ama bugün bir buçuk asgari ücret olsa otuz üç bin lira. Emekliler AK Parti gelmeden önce bir en düşük emekli maaşıyla sekiz çeyrek altın alıyorlardı. Bugünkü parayla seksen sekiz bin lira. Bugün emeklileri on altı bin liraya mahkum ettiler. Yine asgari ücretliler AK Parti öncesi yedi çeyrek altın alıyorlardı bir aylık maaşla. Şimdi iki çeyrek altını zor alıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin asgari ücretle ilgili teklifi bu sene otuz dokuz. Bir emekli dedim ki geçen sene diyorduk ki otuz altında yokuz, yapmadılar altında ezildik. Bu sene ne diyelim dedim. Emeklinin birisi şöyle söyledi. Yalana dolana tokuz, asgari ücret olmalı otuz dokuz. otuz dokuz bin lira asgari ücret için asgari ücreti ödeyen firmalara, sektör ve çalıştırdığı işçiye göre en azına beş bin yüz lira, en çoğuna örneğin yanında bir kişi, iki kişi, beş kişi, on kişiye kadar çalıştıran küçük esnafa ve özellikle tekstil sektörüne on bin beş yüz kırk lira sosyal güvenlik teşviği öneriyoruz. Bu ne demek? Yani yirmi sekiz bin lira yapacak Tayyip Bey asgari ücreti bir yıl ellemeyecek. Artık asgari ücretli yeni bir sosyal patlamanın eşiğine gelecek, perişan olacak. Bunun için diyoruz ki otuz dokuz bin lira yapın, aradaki on bin liralık farkı sosyal güvenlik destekleme priminden karşılayın. Bunun hesabı kitabını çıkardık. Gayet makul, yapıcı önerimizi kanun teklifi olarak sunduk. Gören hak veriyor ama haktır ama yoktur diyor. Kime var? Vallahi kırk haramilere var, beşli çeteye var, yandaşlara var, Tayyip Bey'in sevdiği zenginlere var, bize gelince yok. Buradan Açıkça sesleniyoruz. otuz dokuz bin lira asgari ücret istiyoruz. Ayrıca emeklilerin on altı bin lira sefalet maaşına itiraz ediyoruz. En düşük emekli maaşının da bir asgari ücret olması gerektiğini savunuyoruz. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında önce en düşük emekli maaşı bir asgari ücret, sonra hak ettikleri gibi bir buçuk asgari ücret seviyesine çıkacak. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında emeklilere bayram ikramiyesi, böyle komik paralar verilmeyecek. Her emekliye her iki bayramda da birer asgari ücret ikramiye verilecek. Söz veriyoruz. Değerli Çatalcalılar, biz zengin bir ülkeyiz. Toprağımız bereketli, insanımız çalışkan, petrolümüz de var, kıymetli, çok kıymetli madenlerimiz var. Üç tarafımız deniz, her imkanımız var ama maalesef kötü yönetiliyoruz. Talihsizlik AK Parti'nin iktidarda olması ve halkın genelini değil, küçük bir zümreyi kayırması. Demokrasi olmazsa, adalet olmazsa ülkede asla ve asla huzur da olmuyor, refah da olmuyor. Biliyorsunuz kendileri yıllar önce çeşitli mağduriyetlerini dile getirerek Atatürk'ten armağan Cumhuriyet'in, Cumhuriyet Halk Partisi'nin getirdiği sandığın nimetlerinden yararlanarak bir krizden sonra o krizi çok acımasız şekilde eleştirerek o günlerde emekliye bir buçuk asgari ücret veren Ecevit'e dediğini bırakmayarak, demediğini bırakmayarak, yine o günlerde altmış dört bin öğretmen atanmamış, madem atamayacaksın niye okuttun be adam diyerek, şimdi bir milyon atanmamış öğretmen var kendi döneminde. Ve rahmetli Ecevit'e ne zaman bırakacaksın, ölünce mi bırakacaksın be adam diye saygısızlık yaparak, kendi hocası Necmettin Hoca'ya, Necmettin Erbakan'a yaş yetmiş, iş bitmiş diyerek En acımasız sözlerle muhalefet ederek iktidara geldiler. Şimdi o Necmettin Hoca'nın yaşında, o rahmetli Ecevit'in yaşında, biz onun o günkü yaşının altındayız. Onun söylediği kötü sözleri söyleyecek değiliz. Asla ve asla yaşından, hastalığınla meşgul değiliz. Ama bir yandan yorulacaksın, bu milleti de bu kadar yoracaksın. Sonra karşına çıkan sandıkta yenileceksin. Kendi yendiğinde, kazandığında baş tacı yaptığın milli iradeyi alaşağı edeceksin. Bu milletin seçtiklerine saygı göstermeyip onlara darbe yapacaksın. Onları toplayıp Silivri'ye atacaksın. Kendinden sonraki iktidara yargı darbesi yoluyla mani olmaya çalışacaksın. Sonra da diyeceksin ki oturun kardeşim, oturun oturduğunuz yerde. Şimdi buradan bütün Türkiye'ye bu güzel meydanı, Çatalca'yı gösteriyorum. Korkuyu evde bırakanlar burada. Pijamayla oturmayıp meydanı dolduranlar burada. Türkiye'nin umudu bu meydanda, bu mücadelede ve bu meydan iki yüz altmış beş gündür haysiyetlerine kastedilen, yapmadıkları her şey yapmış gibi T R T'den yayınlanan, yandaş kanallardan karalanan kendi seçtiklerine sahip çıkıyorlar. Hatırlayın, beş yüz altmış milyar yolsuzluk dediler, beş yüz altmış lirasını ispatlayamadılar. Hatırlayın, bin iki yüz cep telefonu dağıtıldı dediler, bir tanesini bile iddianameye yazamadılar. Hatırlayın, parkenin altından iki milyon euro çıktı evden dediler, yalan çıktı, ne yapalım bazen de yalan atılır dediler. Toplantı yaptılar. Ekrem Başkan, Murat Ongun, Fatih Keleş, toplantılar ellerinde para dolu valizlerle çıktılar. Videosu var dediler. O gün dedim, o video çıksın, namussuzum, şerefsizim, bugün bırakırım bu işleri dedim. O iddianame istiyorum dedim. Getirin o kaydı görelim dedim. Hiçbir şey gösteremediler. İddianameye imasını dahi yazamadılar. Lüks arabalar dediler. M H P'li milletvekilinin çıktı. Atılan bütün iftiraları teker teker püskürttük. Şimdi T R T'den canlı yayın diyorduk. Varız diyorlardı. Kanun verdik, teklifini verdik. Yokuz diye el kaldırdılar.
Buradan bir kez daha sesleniyoruz. Biz arkadaşlarımıza güveniyoruz. Biz Ekrem Başkan'a güveniyoruz. Ekrem İmamoğlu'na kefiliz. Biz canlı yayın istiyoruz. Savcısına güvenen karşımıza çıksın.